Evet, yine geldi hafta sonu. Böyle şey mi olur ya? Beş gün okul, iki gün tatil. En azından beş gün okul varsa beş günde tatil olmalı. Hoş geldin kızım. Evet, hoş geldim, mutlu geldim. Çünkü yarın okul yok. Bu gece on ikiye kadar oturacağım. Yine başladı ablam. Şu okulu niye hiç sevmiyor anlamıyorum. Aslında okul çok eğlenceli. Baba, istediğim bir kanal var. Onu açar mısın? Ne kanalından bahsediyorsun kızım? Haber izliyorum. Abla, abla, abla. Bana dersinde yardım eder misin? Anlamadığım bir problem var da. Ne dersinden bahsediyorsun ya? Daha önümüzde koskocaman iki gün var. Abla, o iki gün öyle tez geçiyor ki ben bütün ödevlerimi cuma gününden bitireceğim. Ay uğraşamam. Daha yapmam gereken çok şey var. Ama abla ya. Esin kızım, şu kapının önünden çantanla montunu alsan diyorum. Eve girdiğin gibi fırlattın. Tamam anne. Kardeşin hiç öyle mi? Eve geldiği gibi tüm eşyalarını yerine koydu. Hatta yanıma gelip anne yardım edeyim mi dedi de ben yok dedim. Öf anne, tamam anne. Hep kardeşim, hep kardeşim. Gidiyorum toplamaya. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bunu bilmeyen keriz. <laughs> Son ödevim de bitti. Artık hafta sonu çok rahat edeceğim. Odamı toparladım. Dolabımı düzenledim. Yatağımı da kapattım. Maşallah bana. Annemin övdüğü kadar da varım. Şimdi biraz oyun zamanı. Ay ne güzel bir videoymuş. Şu L P S Maya'nın videolarına bayılıyorum. Odam da biraz dağınık ama sonra toplarım. Gerçi ben bu lafı bir hafta önce de söylemiştim. Aman boş ver. İnşallah bir gün toplarım. Kızım, kızım, yine mi elinde iPad? Hayır anne, biraz önce bilgisayarın başındaydım. Daha yeni mi elime aldım iPad'i? Aman sakın eline kitap kalem alayım deme. Bak o kardeşin var ya kardeşin. Hiç elinden kitap kalem düşmüyor. Oğlum benim, canım oğlum. Bu gardırobun hali ne? İçindeki çamaşırlardan kapağı kapanmıyor. Kirli temiz birbirine karışmış. Kız ben sana geçen hafta bu nevresimleri değiştir demedim mi? Karışmayın bana ya. Şu on sekizime bir gireydim. Kırarım bacaklarını senin. Ne on sekiz ne yirmi sekiz. Tamam anne tamam. Bak yatağımı düzeltiyorum. Anneciğim ödevlerim bitti. Odamı da topladım. Sana yardım edebilir miyim?
Utan utan. Bir de kız olacaksın. Ah Efe ah. Senin yüzünden annemden o kadar azar işitiyorum ki. Özür dilerim ablacığım. Ay hele bu hallerinde yok mu? Seninle kavga bile edilmiyor. Efe ya çok doğru düzgün bir çocuksun. Biz nasıl kardeşiz seninle anlamıyorum. Çocuklar. Buyur baba. Hani istediğiniz o oyuncaklar vardı ya. Onları alacağım. Getirin kumbaralarınızı. Üstlerini ben tamamlarım. Oley oley. Allah'ım sana çok şükür. Sonunda istediğim miniş evini alabileceğim. Babacığım benim tam tamına on sekiz miniş liram var. Oğlum zaten sana alacağım araba yirmi miniş lirası değil mi? Zaten ablamın da beş miniş lira borcu vardı bana. Üstü de ablamda kalabilir. İşte ben bu oğlanı çok seviyorum. Aynı benim gibi çok tutumlu. Annesi adaletsizlik yapma. Kızımız da çok tutumlu. Benim de üç miniş liram var baba. E kızım sana alacağımız ev elli miniş lirası değil mi? E ancak o kadar biriktirebildim. Üstü kalsın dediğim o üç miniş lirası olmasın o. Efe. Kızım kapatıyorum televizyonu. Saatlerdir televizyon izliyorsun. Anne ya daha bugün cumartesi, yarın yapacağım ben ödevlerimi. Şimdi de saklambaç oynayalım. Hayır ya ben yakar top oynamak istiyorum. Seninle yakar top mu oynanır? Ne atabiliyorsun ne tutabiliyorsun. Söyleyene bak mızıkçı şey. O senin attığın topları kim tutabilir ki? Tamam tamam hadi ben yumuyorum, saklambaç oynuyoruz. Esin kızım hadi gel. Ödevlerini yapmadın daha. Kız sen daha ödevlerini yapmadın mı? Sanki siz yaptınız. Ben cuma akşamından yapıyorum. Ben okulda teneffüse çıkmıyorum, yapıyorum. Ay iki Efe daha. Uzaklaşın benden lütfen. Acaba ödevlerimi mi yapsam? Evet evet yapayım. Her gün öğretmenden ceza alıyorum. Yine dayanamadım. Neyse sabah yaparım ödevimi. Hem bu video çok güzel. Ödevlerimi yapmak istedim. Allah şahit. Siz de şahitsiniz değil mi izleyiciler? Ama bu video da çok güzel ya. Kızım hadi istediğiniz film başlıyor. <laughs> Gelemem anne. Arkadaşım mesaj attı. Yarın sınav varmış. <laughs> Şu kalem elime hiç yakışıyor mu ya? <laughs> Bu parmaklar klavyede dolaşmalı. Arkadaşlar siz siz olun. Ablam gibi ödevlerinizi son güne bırakmayın. Cuma gününden yapın. Ha bu arada abone olmayı da unutmayın.